Şimdi durum çok mu kötü gerçekten İran'da? Ben size söyleyeyim. Şimdi iki bin on birde benzer bir olay yaşadım İran'da. Yaşandı. iki bin on bir, iki bin on beş, iki bin on dokuz, iki bin yirmi üç. Bunlar bizim İran'da benzer olayları gördüğümüz, duyduğumuz zamanlar. Bugün yaşananlar iki bin on birden daha küçük. iki bin on bir daha büyüktü. İran'daki durum bu sefer toplumsal zeminde biraz daha derin gerçekleşiyor. Sadece üniversitelilerin, solcuların yaptığı bir şey olmaktan çıktı. Esnaf da katılıyor. Ve Pezeşkiyan'ın çizdiği çerçevede olduğu gibi sadece gençlerin bir şey yaptığı bir şey değil, orta yaş ve üzeri de katılmaya başladı. Olaylar eskisinden daha küçük ama toplumsal derinliği daha fazla bir durumla karşı karşıya orada. Biz devrime geliyoruz, rejimi devireceğiz, cumhuriyet kuracağız, monarşi kuracağız diyen birileri yok şu anda. Halk niye katılıyor bu eylemlere, bu insanların yaptığı eylemlere? Çok basit bir sebep var. İran'daki hiç kimse iki bin yirmi altı yılında ekonominin iyileşeceğini ve durumun düzeleceğine dair hiç kimsenin bir umudu yok. Bitti. İkincisi, İsrail'le olan kapıştık ettik falan diye bir retorik şarlatanlığı var ya bu kahrolası İran'ın. Dünyada ne kadar terör varsa bunlar finanse ediyorlar. Şimdi bu Mecusi Persler Suriye'de insan katlediyorlar, katlettiler ve terörü finanse ettiler. Yemen'de insan katlettiler, terörü finanse ettiler. Irak'ta insan katlettiler, terörü finanse ettiler. Afganistan'da insan katlettiler, terörü finanse ettiler. Pakistan'ın içinde de Şii olayları yaptılar, terörü finanse ettiler. İran'ın halkı da diyor ki bak senin bu terör hevesin yüzünden ben iflas ettim. Halk tamamen bunu söylüyor. Başka hiçbir şey söylemiyor. Ama her zamanki gibi handikapı söyleyeyim size. İran'da yine insanlar ne istemedikleri konusunda anlaştılar ama ne istedikleri konusunda anlaşmış değiller. İran'ın en büyük problemi odur. Politik hareket ne istediğindir, hedefe yöneliktir. Terörist hareket ne istemediği konusudur. Ve bunlar o yüzden pratikte teröristlerdir değillerdir konuşmuyorum. Mantalite bunları de facto terörist yapıyor. Çünkü anlaştıkları tek konu ne istemedikleri.